Sea.
Esnedim hayvan gibi videoya başlarken ama. Ah, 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 ah.
Ne kop?
Ne?
Ne kurabiye amına koyayım.
Hala anlamadım ama.
Kanka diyorum ki
Ha, mikrofon niye uzakta ama?
biz niye kurabiye yiyoruz amına koyayım?
Kanka canım çekti.
Kurabiye gibi yemişler onu. Bu adamın şarkısı çıktı. Öyle yani. Bu kadar. Sıradaki şarkı şaka tabii ki de.
Orospu.
Anlatır mısın kanka kendini? Bana niye orospu dedin ya?
Ben... Oğlum orospu demek kötü bir şey değil ki. Orospusun.
Olabilir. Hoşuma da gitmedi değil.
<laughs> Koru Full Otogun Official Lyric Video. Bu videoyu dünden önceki gece çektik. Dün gece ben sabaha kadar editledim ve şu an yayında.
Zaten Instagram hesabımızı takip ediyorsanız bunlardan hepinizin haberi olurdu.
Amelelik. Amelelik. Evet doğru. Insta'yı takip ederseniz hepinizin haberi olurdu.
Hemen aşağıda link var. Bir de senden ricam hemen videoyu durdurup şurada abone ol tuşu falan var, beğeni var, ona da bassana.
Durdur videoyu. Herhalde beğenmiştir artık. Umarım yani.
Yani bence beğenmiştir.
Beğenmediyse de artık Okoru Full Otogun. Okoru benim. Okoru.
Hepsini dinlemem bu arada.
Okoru. Hepsini niye dinlemiyor? Öyle mi?
Kıza bir bak aklımda kaldı, sanarsın ipek sitene yaralandım. Full otogan son gaza bastım, gecemi gündüze katar tek lafın. Aklımda sadece para var hep, aileni kurtar adam et. Yıldızdan çok parlıyor kolyelerim, kaderim acıya bedeldi be. Sonsuz bir dünya kafamın içi, ben Peter Pan gibi gezdim içi içi. Dostlarım ay sakar paralar kiri, fuzuli hikaye değil bu gerçeği. Vurdu kafana tuğla gibi bas chest, vur oğlum acıma lan. Poşetler dolu hep köşede var kes, payını al o kadar. Bana sor sokağın içinde neler olduğunu, her zaman para bol. Koşuştu çocuk hep birinci kural, bu yetmez iş daha çok. Gelecek için bu anne affet beni ne olur, ne, ne olur. Oğlum başaracak para hep cebinde olur. Herkese göre bir düşmanım artık, sikeyim ününü paraya daldım. Nedeni param, nedeni param, yalanın doğrusu size param. Neden hep bana sorunla boğuştum her yerim yara. Doldur bir daha, bırakmam sana. Denedi piçler yılmam asla, gençliği verdim geri almam. Bana çocukmuşum gibi bakma, sırtımda en az on yıl var. Dostlarımın hepsi daim, çetem onurlu yok bir hain. Kanmam oyunlarına da değil. Bana sor sokağın içinde neler olduğunu, her zaman para bol. Koşuştu çocuk hep birinci kural, bu yetmez iş daha çok. Gelecek için bu anne affet beni ne olur, ne olur. Oğlum başaracak para hep cebinde olur.
Olur.
Çok güzel şarkı ya. Vallahi ben çok dinliyorum, seviyorum.
Olur. Olur.
Masaya da vurdum.
Gerçek yorumdu bu arada.
<laughs> Vallahi çok iyi şarkı bu.
Gerçekten, gerçekten çok severek dinliyorum.
<laughs> Şarkı yaptığı günden beri dinliyorum amına koyayım. Çok iyi gerçek.
Bana zor diye geziyor.
En iyi şarkısı bu bu arada. Bugüne kadar yaptığı.
Teşekkür ederim.
Güzel yorumların için. Release Day canlı yorum şu an. Yorumladığı kişi benim ve canlı bir şey re- reaksiyon verdim ona. Şimdi daha önceden dinlemese çok daha iyi bir reaksiyon verecekti ama dinliyordu zaten.
Dislike atayım mı? <laughs> Yok şaka yap.
Yani bence de gerek yok ben öyle şeyler. Neyse, şarkıyı beğendiniz mi? Yorumlara yazsanıza. Ben merak ediyorum. Ben bütün yorumları okuyorum. Yalan bu arada. Murat'ın kanalına gelen yorumlara bakmaya çalışıyorum ama bana özel gelen yorumlara her zaman bakıyorum.
Yalan amına koyayım, öyle bir şey yok bu arada. Siksen açıp da bakmıyor yorumlara.
Bakarım.
Yapmıyor yapmıyor öyle şeyler.
D M atın, bulurum ben öyle bir şekilde atın bana yorum. Ben alayım o yorumu. Yani şimdi release day'e geçiyorum.
Release day artık. Bok gibi sanatçıları geçtik. Şaka yaptım.
Biraz önce övüyordu ya.
<laughs> Dinlenmiyorsun diye şaka yaptım. Üzülme lan. Tam kaldır artık kafanı, yeter bu kadar rol.
Yes.
Kayra İmpala. Cehennemden bir gölge demişler.
Cehennemde bir gölge. Kesin boom bap.
Kanlı gölgeler gezerdi gözlerimde. Bir gün her şeyin sonuna geldiğimde tek istediğim cehennemde bir gölge.
Bilirsin hayat bu. Keşkeler ve belkiler, o kahreden düşünceler de bak bir gün geçer gider.
Beat çok sıkıcı ya. Artık çok sıkıldım bu beat'ten. Yani çok. O kadar fazla dinledik ki. O kadar fazla dinledik ki. Ya rap güzel, şarkı güzel olur. Altı beat'i değiştirek. Çok güzel şeyler olur. Ama çok sıkıldım bu beat.
Hiç keyif almadım ya artık. Çünkü şey Kayra abi on yıldır falan aynı şeyi yaptığı için çok severim bu arada.
Gerçekten. Arada, arada değişik şeyler gelince çok güzel oluyor.
Evet. Ya iyi de bir sanatçıdır, iyi de insan yani tanıdığımız bildiğimiz kadarıyla ama çok dümdüz gidiyor, anladın mı? Fa- açıp baktığın zaman şu şarkıda bir şey göre yani oh yeah yaptıracak hiçbir şey yok.
Evet. Sıkıldım o yüzden.
O yüzden beğenmedik. Şimdi Allame Yangına Düşen.
Maalesef. Allah'ım heyecanlandırıyor beni. Nerede, nerede duysam heyecanlanıyorum. Çok güzel ama.
Allame.
Allah'ım bak heyecanlan.
Yangına düşen içinde umut taşır. Zamanın az düşün, bırak saatlerle kavganı.
Kesitte bir şey göremedik ama var ya bence tam dinlesek diğer kısımlar da çok güzel. Çünkü çok vizyoner bir beat var altta. Çok güzel bir müzik var.
Evet.
Klibi zaten muhteşem.
Aşırı aşırı vizyoner bir beat değil bence.
Bence öyle. Ya Allame için.
Ama bir Allame'ye gelen beat aynı beatler yorumlarından sonra ben demiş ki beat show yapacağım.
Şunu göze alarak Allame kendi yaptı ya bu şarkının beatini mesela. Allame için farklı bir seviye bence.
Yani böyle şeyler genelde yapmıyor, evet.
Allame'nin kendisine kıyasla söyledim ben onu.
İra çok iyiydi bu arada, Allame'nin İra'sı amına koyayım.
O direkt şey albüm zaten, yönetmen albümü ya zaten.
Hayır ama şarkı çok güzel.
Evet.
Yönetmen görüntü yani.
Oo, kanka su içeceğim ya.
Çok iyi. Tamam hiç kanka, özür dilerim. Ay yandı amına koyayım.
Ya bırak suyumu ya.
Aa.
Bana sor.
Çok iyi bu arada Allame. Bu tam şarkı, tam dinleyeceğim bu şarkıyı.
Ee,
Bekom ve Fredd beklem bu hoş hoş.
yok ya ben amına koyayım, niye, ne oldu bize ya?
Bu kadar <laughs> yoruma bak.
Zaten Fredd bütün Savana'yla şarkı yapacak bu gidişle. Önce Hefe, de Bekom, Barbie ile de gelecek, onu da biliyorum.
Oo, bir motive mi kalıyor?
Yani motive O H falan kalıyor. <laughs> Ya yeter, sikeceğim artık şu şarkıyı dinleyip bırak lazeri.
Sikme. Bekom Fredd üstüm temiz.
Üstüm temiz demiş. Amına koyayım, sesimiz çakıştı şimdi.
Üstüm temiz.
Bekom, Fredd üstüm temiz demiş. Tamam, bu programın sunucusu benim birader. Sinirlendirme lan, ben sikerim ha.
Tamam al ah.
Sadece şarkı bilsin ateriz. Herkes bilsin dostum, biz sizlerden deriz.
Beni testerer gibisiniz derim, trap benim işim. Soylu kan ve kan, yeah. Bağladım Ayasofya. Çörek değil teki aile bize dumandan gibi daire.
Beğendim. Ama birkaç birkaç yorumum var evet.
Ben Fredd'i beğendim sadece. Bekom'u beğenemedim yani.
Öncelikle Bekom farklı bir vokal okey de bir tık rahatsız ediyor yani olmamıştan, olmuştan dönmüş vokal gibi. Ola olamamış yani.
Ya Bekom şuraya düz kendi vokaliyle girse çok daha iyi duyulurdu mesela.
Evet, evet bu arada. Fredd de mesela farklı bir vokalle girdi de yani Fredd rap yapınca bir hoş geldi. O flow hoş geldi. Şu gitarı göster <laughs> kameraya gibi.
Şöyle bir bunlardan üç tane falan vardı ama sadece bu kalmış.
Beatles.
Yani biraz şey olmuş, farklılık arama olmuş ama gerek yokken yapmışlar.
Ama güzel güzel.
Ama şarkı genel olarak baktığımda e, okey.
Farklı. Yani farklı.
Biraz Bekom rahatsız ediyor ama o vokali. Yani hiç gerek yoktu.
Farklı hissettirmesi güzel bir şey. Gerek yok.
Gerek yoktu Belhanda amına koyayım. Evet, şimdi sırada M Lisa Da Poet altmış dört bars.
Bunu
Hayır kardeşim, altmış dört bars.
Akıtır ruhumdan nefreti. Senin tsunami bana sakin gelir. İntikam yok, dönüp bakmam geri. Bana şimdilerde yine yer gök altın, mütevazi tavrım hala.
niye hiç kafa sallamadığımı söyleyeceğim. Beat çok güzel ama M. Lisa o kadar alakasız tonda kalıyor ki beat'e göre. Ya sample'la, sample'layamazsın bile vokali.
Uymuyor, anlıyor musun?
Vokali sample'layamazsın.
Farklı yerlerde hani biri buradaysa diğeri burada gibi duyuluyor.
Kimseyi kırmadan e, Da Poet çok güzel beat yapıyor. M. Lisa'nın sesi çok güzel ama daha önce Uzi'ye yaptığım yorum birleşmesin bunlar.
İkisini de, ikisini de ayrı ayrı seviyoruz.
Ayrı ayrı yap. Yoksa D P benim kahramanım.
Ama yani aynı anda olunca olmadı. Hmm.
Hayki yerine yokluk geçti çoktan.
Seyrettiğim çiçeğimdin küstün. Hatırım olmamış bir hoşça kallık. Çıktın gittin bu kapıdan, yerine yokluk geçti çoktan.
Abi rap yapsana amına koyayım orada. Rap yap abi. Niye vokal devam ediyor? Rap yapmadı. Çok üzüldüm oğlum, kafayı yedim, çıldırdım amına.
Aynı sebepten bana da kızdı.
Çıldırdım amına koyayım.
Evet.
Rap yap. Ne olur rap yap. Sen bununla bilinen bir insansın zaten. Tam yeni şeyler yapıyorsun da oraya çok güzel gidecek. Beat de uyuyor. Rap yapmadı amına koyayım. Sikerim masayı kaldırıp gidiyorum ben.
Ya koy kanka, saçma sapan şeyler getirip durma amına koyayım ya.
Bir reklam alırız lan belki.
Ya sikim Asus nerede, niye reklam versin amına koyayım?
A Ara Ara R O G Strix Flare iki.
Ya bize reklam niye versin amına koyayım? Biz kimiz amına koyayım da bize reklam versin ya. Asus bunu görüyorsan verirsen seni överim bana.
Tam te
Bak çok fazla Asus şeyim var.
ya da telif at, bunu gündem yapalım.
Niye telif atsın oğlum? Adamların işine geliyor ya zaten gözükmesi.
Ne bileyim bir aç. Tamam, tamam pardon.
Maymun.
Reklam verirsem bir daha göstereceğim.
<laughs> Maymun.
Reklam verirsem bir daha göstereceğim Asus. Ama Hayki'yi çok üzüldüm.
Çok güzel şarkı da.
Ben beni çok psikolojim bozuldu.
Aranje Aranje yani çok daha iyi oluyor. Gitsin. Gitsin ya, ak yani orada, anladın mı?
Ak değil de belki bir yerde yapıyordur bunu. Kesitte yoktu ama çok güzel hazırladı. Build up geldi, geldi beat. Drum fill geldi. Sonra orada rap.
Şöyle kaldırıp götüreceğim ondan sonra.
Aynen rap işte amına koyayım da yok olmadı. Anlamda üzüldüm. Ha kötü mü değil. Beat de güzel ama şu an mesela bütün hevesim kaçtı.
Hevesini sikeyim o zaman senin ben.
Ya sikerim. Lil Zey delikanlısınız dinleyeceğiz. Hayır, Aga B dinleyeceğiz Kırgız'la.
Bir karar ver artık.
Aga B Kırgız. Hallederiz.
Pasif içtik ne oldu? Bizde basit iş yok. Pasifikte boğulurum daha iyi sizin sığ sularınızda. Debelenmektense siz iş bilen her sen businessman her siktir et iz bırak bence. Hallederiz, rahat ol. Panik yok. Yok yok yok. Rahat ol.
Mesaj geldi, o ona bir şey oldu. Ben de mesaja gitti kafam. Neyse şarkı çok güzel oğlum.
Ya şarkı ya güzeldi ya. Vallahi benim bugün hiç modum yok ya. Yarak gibi bir gün amına koyayım bugün ya. Vallahi ya. Neyse şarkı gerçekten çok güzel ama biraz daha bouncy olsun, biraz daha dolu olsun isterdim ama bu haliyle de çok güzel. Ben çok beğendim.
Yo, Bouncy falan bence her şeyle çok güzel. Aga B hala yenilikçi iş yapıyor. Bu beni çok mutlu ediyor amına koyayım.
Evet.
Aga B büyük respect buradan geldi.
Katılıyorum.
Aga B.
Zaten bir videoda, hangi videoda bilmiyorum ama Akabi'ye bayağı bir yorum yapmıştık yani, açıklamıştık neyin ne oldu falan.
Aga B. Aga B. Çok severim.
O yedi.
Lil Zey delikansız.
Şamadis gelmiş bir anda derim.
Bence Aysu.
Kal sen izole, alıştım bu role. Er geç olacaksın sobe aynen. Kal sen izole öyle. Kal sen izole. Bırakıp ilk kişi değilsin. Elim kolum gibi olsun da değilsin.
Çok arada kaldım. Beat böyle şey, Lil Zey'in vokal çok şey kaldı falan.
Çok cansız Lil Zey'in vokal ya.
Yani aynen.
Bak ben Lil Zey'in vokalini çok seviyorum.
Can
Hele hele Ketojenik'te falan çok iyiydi mesela.
bence komple cansız bir şarkı. Yani bitkiler canlı, bu değil. Teşekkür ederim, ben gidiyorum.
Ya of of kanka ya.
Of. Of ya. <laughs> Yeter tamam.
Son iki release'de niye böyle bir garip?
Evet çok şey olmadı. Benim şarkı güzeldi ama. Buraya geliyor bildiğin.
Benim senin şarkı da bence haftanın şarkısı o ya bu arada.
Haftanın şarkısı benim şarkı seçtik mi?
Dinleyelim. Ya ben benim oyum şu iş ya. Amına koyayım, konuş artık.
Tamam.
Şu ana kadar bu. Yani şey bu değil amına koyayım. Dinozor.
Kanka.
Flodogan şu an.
Full Otogan haftanın şarkısını benim şarkım seçtik bu arada. O hem kendi çok seviyor hem de ben de benim şarkımı promo edeyim mi? Lütfen izniniz varsa ceketimi çıkarayım amına koyayım. Ben de hani kendi şarkımı seçiyorum. Haftanın şarkısı dokuz nokta beş puanla benim şarkım. Gel.
<laughs>
O zaman senin sıradaki şarkın <laughs> haftanın şarkısı. Ya ben ne anlatıyorum amına koyayım?
Kanka neyse, Full Autogun'ı dinlemeyi unutmayın bu arada.
Protogan üstünde kaldım. Ya kusura bakmayın, bu hafta biraz eh, renksiz, zevksiz, boktan bir video oldu.
Eh.
Biraz canımız sıkkın.
Moda giremedi ya. Ben yine bir tık toparladım ama moda giremedi. Kötü hissediyor. Bir de yani çok da O Y bir release day değil ya.
Evet. O yesi yok yani. İşte baktığın zaman haftanın şarkısı da bunun şarkısı yani, anladın mı? O kadar kötü yani. <laughs> Tamam gel gel. Gel gel, şaka yaptım gel.
Beni amına koyayım.
Şarkı gerçekten çok iyi bu arada.
Sikerim lan masayı.
Şaka yaptım sana, üzülme.
Tamam.
Penseyi göster ha. Bak penseyi göstereyim. Pense çok common bir şey.
Kerpeten Ali. Ya amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Ama artık
Hayır o yok. Özürlü amına koyayım.
işte tamam, erkek sikerim ya.
Ya <laughs> biz, biz gidiyoruz artık.
Ben gidiyorum videodan amına.
Yeter, kapatıyoruz artık.
Videoyu da beğenin, bizi takip edin. Niye ediyor sizi derseniz de ileride ünlü olunca böyle kalırsın.
Ama ben bu adamları biliyorsunuz falan filan dedim.
Ya.
Bunlara sekiz yüz takipçisi falan var zamanında dersiniz.
Ya. Gelirsin D M'e yazarız, cevap veririz. Ben ünlü olduktan sonra hiçbirinize dönmem ama. Ah.
<laughs> Sen karaktersizsin oğlum. Ben bana yazan herkese cevap veriyorum.
Öyleyim.
Bana düzgün bir şekilde iletişim kurmaya çalışan.
Oğlum şu an bana yazanlara ben de düzgün bir şekilde cevap veriyorum, düzgün yazanlara. Ama ileride düzgün yazanlar, düzgün yazmayan fark etmiyor. Kimseye cevap vermeyeceğim çünkü çok fazla da takipçi var, anladın mı? Görmüyorum moruk falan.
Sen de, <laughs> sen delüzyonelsin amına koyayım.
Göndermeydi bu arada. Ben öyleyim. Delüzyonel. Hadi artık.
Neyse biz gidiyoruz. Kaydı durduruyorum bilgisayardan, yeter.
Bak sırtımda yük var.
Ne yapıyorsun amına?
Sırtımda yük.